Akıllı telefonlar nasıl bizleri akılsızlaştırıyor? Bilinçsiz akıllı telefon kullanımı bağımlılığa dönüştü. Tüm hayatı on beş santimetre karelik bir alete sığdırınca gerçeklik olgusu da onun aktardıklarıyla sınırlı kalıyor ve insan beyninin en önemli algısı zaman-mekan kavramı yok oluyor. Bu küçücük alet adeta bir uyuşturucu gibi zihni ve duyguları ele geçirerek tüm hayatınızı yönetmeye başlıyor. Beyin tembelliği, sosyal tembellik bir egomanyaya dönüştüğünde birey her şeyi bildiğine hükmedip gerçek bilimsel birikime sırtını dönüyor. Fast food gibi aldığı yalan yanlış mesajlarla ve bilgilerle zehirlenmeye başlıyor. Oysa bilimsel gerçekliği yaratan kültür uzun uğraşlarla oraya vardı. Hazır menü gibi bir telefonun içine sığmış bir şeyi kopyalayarak onu bildiğinizi farz edemezsiniz. Size neyi değil, nasıl düşünmeniz gerektiğini öğretecek kitapları yadsıyıp telefon bilgesi kesilemezsiniz. Akıllı telefonunuzu evde unuttuğunuzda hiçleşen bir kimliği uzun süre taşıyamazsınız. Aklınızı sadece kendi başınızla devşirin.